Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Cake Coin'in analizini ve incelemesini yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz videoları paylaşıyorum. Bu yüzden kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar Cake Coin e, bir kanal içerisinde şu anda ilerliyor. Hatta şurada bir fake kırılım vermiş. on yedi Ağustos saat on birde e, dün bir fake kırılım olmuş. E, bu fake kırılımlardan şimdi nasıl kurtuluruz derseniz arkadaşlar. Mesela burada yükselen bir trend oluşmuş. Şöyle fırçayı alalım. Şöyle mesela Cake Coin böyle ilerliyor. Böyle bir kanal içerisinde. Mesela böyle devam etti. Bu, bu yükselen trendin altında bir mum kapadı diyelim. Şunun gibi mesela e, burada yukarı doğru bir kırılım yapmış. Ama bakın burada fake atmışlar. Yeni kan-, yine de kanalın içine geri dönmüş. Bu yüzden arkadaşlar iki tane mum bekleyin derim. Yani şöyle iki tane yeşil mum bekledikten sonra ya da bu aşağıya kırıl, kırılınca iki kırmızı mum bekledikten sonra kırılımın geldiğini kesin anlarız. Ama şöyle bir iş, ihtimal de var arkadaşlar. Mesela bir kırılım geldi aşağı doğru. Sen bekliyorsun bu acaba fake mi diye. Bir tane daha büyük bir kırmızı mum geldi. Elinde kalabilir de mal. E, yani coin elinde kalabilir. O yüzden buna göre güzel bir karar ver ki yani üzülmeyeceğin bir parayla gir ki her ihtimali düşün. O yüzden yani üzülürsün sonra coin elinde kalırsa diye. Zaten uzun vade tutana hiçbir şey demiyorum. Uzun vade tutan tutsun. Ondan sonra arkadaşlar şimdi destek direnç seviyelerini de gösterirsek. Bakın şu an bir direnç bölgesinde yer alıyoruz. Bakın bu yükselen trendten de şeyimizi aldık, gücümüzü aldık ve buraya gideceğiz gibi gözüküyor şu an yirmi üç dolarlara. Tabi Bitcoin ters bir hareket yapmazsa, yani Bitcoin şu an kırk beş bin bantlarında, yani bir kırk iki bin kırk üç bine gelmediği sürece şimdilik bir sıkıntı yok. Şimdilik yirmi üç dolara gideceğiz. Ya bu direnç kırılımıyla da yirmi beş dolar hedefimiz gözüküyor. Yani Cake Coin yirmi beş dolara gidecek gibi gözüküyor. Şimdi Cake Coin alınır mı derseniz de zaten Cake Coin bildiğiniz üzere PancakeSwap'ın coin'i, e, tanınmış bir borsanın coin'i. Yani ben e, alımımı yaptım arkadaşlar. Yani ben yatırım tavsiyesi veremem. Yani kendi kararlarımı söylüyorum. Alıp almadığımı, satıp satmadığımı falan. Yani zaten A T H bölgesi, bakalım bura mıymış A T H bölgesi? Evet, kırk dört dolarlardan şu an yirmi bir dolarlarda, yani yüzde elli düşük seviyede ya da yüzde elli indirimde, yani siz nasıl düşünüyorsanız. Bence yüzde elli indirimde ben, diye düşünüyorum ben Cake Coin'i. Ama hafif düşüşlere de aldanmayın derim. Bir de indikatörlere bakalım. Onlar bizim için al mı diyor, sat mı diyor. Onların da yorumları çok önemli.
Şöyle T dokuzu da açalım. Şimdi arkadaşlar R S I düşük seviyelerde, elli dört seviyesinde. Yani çoğu altcoin şu an yetmiş seksen bölgelerinde R S I. Yani video çekiyorum YouTube'da bazı coinler hakkında. Ya çoğu altcoin yetmiş seksen seviyelerindeyken R S I elli dört. Yani bu coin geride kalmış. Bu çok iyi işaret, geride kalması. Hem düşükten almanıza yardımcı olur. Şu anda da yeşil bir yakmış. Yeşil iki de yakarsa güzel bir yükseliş gelebilir. Bakın şuradaki gibi. Şuradan dikdörtgen, yani şu dirençten gözükmüyor da bakın şurada iki yazıyor görebildiyseniz. Buraya kadar bir yükseliş gelmiş. Yeşil iki de olursa bu daha güzel yükselişler geleceğini düşünüyorum. Daha Bollinger bandında orta bandını yeni geçmişiz. Üst band hedef gözüküyor. Üst bandı da tam bu banda denk geliyor. yirmi üç dolar. Burada da yirmi üç dolar hedefi geçerli gözüküyor. Bu arada günlükte R S I ne durumda? Günlükte tabii şişkin. yetmiş sekizde bir R S I mevcut şu anda. yetmiş sekiz tabii şişik bir durumda. Ama R S I'lerin doksana kadar gittiğini ben gördüm yani. Diğer altcoin analizlerime bakarsanız yani çoğu altcoin doksana gidiyor şu anda. Normalde yetmişten red derken şu düşüş piyasasındayken, düşüş piyasasında ne zamandık? Haziran, Temmuz aylarında düşerken yani R S I yetmişe çıkan coin yoktu. Şimdi doksandan zar zor düşüyorlar diye düşünüyorum. Bir de başka hangi indikatöre bakalım arkadaşlar? E, M A C D'ye bakalım. Bir de Golden Dead Cross var mı? Ona bakacağız. Şimdi M A C D sat sinyalini vermiş. E, bu al sinyalini vermesi için ne zaman al verir? Yani yükseliş devam ederse, e, mavi buradan bir yukarı hamle yaparsa, yani tabi bu yükseliş olursa arkadaşlar, yani al sinyalini tam on dokuz Ağustos saat on bir civarı verebilir al sinyalini de. Tabi yükseliş devam ederse, düşüş devam etmeye devam ederse M A C D hala sat sinyali verecek. Bu arada M A C D hala al vermemiş yani. Bu da önemli bir işaret. Ve Golden Dead Cross var mı arkadaşlar? Ha, bunlar çok uzaktaymış birbirine. Zaten Golden Cross da gelmiş arkadaşlar. Yani yirmi sekiz Temmuz'da Golden Cross gelmiş. Yani sadece tek bu indikatöre bakarak, e, bir alım yapsaydık şu an yüzde altmış üç kar gördüydük. Anlık olarak da yüzde kırk dokuzluk bir kar oranı görmüşüz arkadaşlar. Benim incelemem bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.